Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi'nde primer immün yetmezlik farkındalığı için balon uçuruldu. Profesör Doktor Sevgi Keleş, ülkemizdeki akraba evliliklerinin fazla olması sebebiyle primer immün yetmezlik hastalığının görülme sıklığının fazla olduğunu vurguladı.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Erişkin İmmünoloji ve Alerji Bilim Dalı'yla Ulusal Alerji ve İmmünoloji Derneği tarafından primer immün yetmezlikler hakkında farkındalığı artırmaya yönelik etkinlik düzenlendi. Covid-19 kurallarına uygun olarak gerçekleştirilen balon uçurma etkinliğine Rektör Profesör Doktor Cem Zorlu da katıldı. Profesör Doktor Sevgi Keleş, primer immün yetmezliği ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Çünkü aslında immün yetmezlikler dünyada nadir görülen hastalıklar olarak biliniyor. Ama ülkemizde bu kadar da nadir olmadığını biliyoruz. Bölgemizde yapılan çalışmalarda, bölgemizde Konya'da bu primer immün yetmezliklerin diğer dünya ülkelerine göre 5-10 kat daha yüksek olduğunu gördük. Bu da aslında bu hastalığın ülkemiz için nadir olmadığını gösteriyor. Maalesef ülkemizde bu hastalıkla ilgilenen immünoloji bölümü çok fazla olmadığı için hastalıklar hakkında da farkındalık çok yüksek değil.
Primer immün yetmezliklerin tekrarlayan enfeksiyonlar, alerjik ve romatizmal hastalıklara artmış yatkınlıkla karakterize kalıtsal geçişli hastalıklar olduğunu belirten Profesör Doktor Keleş, hastalığın tedavisinde erken tanının önemli olduğunu vurguladı.
Her bir balon tanısı erken konmuş ve tedaviye ulaşma şansı olan primer immün yetmezliği ifade ediyor. Böylece immün yetmezliklerin konusundaki farkındalığı arttırarak hedefimiz hastaların erken tanı alması ve erken tedaviye ulaşması. Burada gördüğünüz hastalarımızın bazısı bizim immün yetmezlikli İVİG tedavisi dediğimiz bağışıklık serumu tedavisi alan hastalarımız. Onlarla birlikte biz de primer immün yetmezlik haftasını kutladık bugün.